Sadık, hadi bir özveride bulun da karıcığına taksi tut.
Karıcığım, karıcığım.
Ya karıcığım karıcığım ha, ben dönüyorum.
Ha, delirdin mi sen? Bu patavatsızın yüzünden dönülür mü hiç? Aa!
Ah anne taksi koş.
Ha, çabuk koş adamla konuş.
Ayol konuşsana, önünde duruyor.
Hadi sene oğlum, hadi.
Yürü.
Ay Allah seni kahretmesin inşallah.
Yürü Sadık. Artık konuşamaz da bak.
Pazarlık et.
Yok canım, pazarlık edip keyfimizi kaçırma.
Öyle şey olur mu canım? Para kolay mı kazanılıyor?
Aa tabii kolay mı kazanılıyor ekmek şeyin ağzında?
Oğlum.
Hani bir hayvan var, zürafa mı ne, onun ağzında.
Arabana binebilir miyiz?
Ayıp ettin teyzeciğim, sizi böyle yol ortasına bırakacak değiliz tabii. Bu münasip bir şey verin atarız. Buyurun. Oynama kül torbasına. Kül torbasına oyna. Oy. Dayanma, dayanma oraya. Sırtını dayama. Kıpırdama. Kıpırdama be teyze. Kıpırdama be teyze.
Peki.
Aa, ayol arabaya mı bindik yoksa müzeye mi girdik?
Oğlum.
Ha.
Lumbago mu?
Hayır, elli altı yavru.
Geçmiş olsun. Hiç böyle bir hastalık duymamıştım.
Geçmiş olsun ya. Hastam var, geçmiş olsun.
Sana söylüyorum yavrum. Belin. Niye öyle yamuk oturuyorsun?
Teyze işin raconu bu teyzeciğim.
Ha.
Ha, böyle dayayacaksın sırtını cama. Hafif de böyle felç olmuş gibi durdun mu böyle?
Vallahi bu adam klinik vaka.
<laughs> Böyle sağ elin hafif hafif okuyacak böyle direksiyonu. Tamam mı? O kendi gider zaten. Çok ehlidir teyzesi. Çok.
Aa, kendi mi gidiyor?
E, herhalde kendi gidiyor. Baksana adamın laf yetiştirmekten araba kullanmaya vakti yok.
Yavrum.
Buyur teyze.
Bana ikide bir de teyze deme. Emi canım.
Olur teyzeciğim.
Allah Allah, Allah Allah.
Aman aman bir tatsızlık çıkmasın da.
Şoför bey. Şoför bey. Driver, driver. Biraz şunu kısar mısınız? Aa, ayol arabada adam boğazlıyorlar diye polis çevirecek vallahi.
Ha? Sen şimdi Müslüm abimi tanımıyor musun?
Kim?
Müslüm abimi tanımıyor musun?
E tanımak zorunda mıyız?
Sen şimdi demek Müslüm abimi tanımıyorsun.
E tanımıyorum ayol, Allah Allah.
Vallahi indiririm şimdi size. Yılbaşı gecesi olmasa şimdi şimdi... Ne?
Tamam, tamam. O abini tanıyoruz oğlum. Çalsın, çalsın. Tamam, yeter ki inmeyelim.
Bana bak. Sinirlendikçe azıyor.
Yavaş gider misin sen?
Ne?
Ha?
Ne var?
Kalbim var, kalbim. Durursa ne olur?
Ölürsün.
Çenen tutulsun inşallah.
Bana bak Sadık, sen bu adamla pazarlık etmedin, sonradan hırs çıkmasın.
Aman aman bir tatsızlık çıkmasın da.
Ayol bununla pazarlık edilir mi delinin teki?
Şoför bey, acaba kronometrenizi açtınız mı?
Ne? <laughs> Kronometre. Ay Allah'ım yarabbim, kronometre. Ne kronometresi? Taskimetre. Taskimetre.
Ha?
Ah, fazla ukalalık istemez. İkisi de metreli bir şey işte.
Geldik zaten. Şoför bey, biz burada inelim.
Borcumuz ne kadar?
Ha, şimdi borcunuz. Taksimetrenin yazdığına göre.
Bana bak Sadık, bu arabesk şoför bizi kazıklıyor vallahi.
Aman aman bir tatsızlık çıkmasın da.
Aman oğlum biraz sen de gürle. Görmüyorsun, göz göre göre kazık atıyor sana.
Ayol şunun gözünü biraz korkutsana. Ben lisede güreşirdim desene.
Şoför bey bakar mısınız?
Ha.
Ben lisede güreşirdim.
Yok ya. Ben de boksördüm.
Ay arabadan içim dışıma çıktı vallahi.
Sadık, sana o kadar söyledim değil mi? Pazarlık et dedim. Bak boşu boşuna dayak yedin.
Oğlum sen kendini boks şampiyonu mu zannediyorsun?
Ama ne? Yani hastaneye mi gidiyoruz, gazinoya mı anlamadım.
Aman aman bir tatsızlık çıkmasın da.